Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Oğlak Burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Oğlak burçları. Evet canlarım. Çok yol var. Arkadaşlar bakın. Yollarınız çok. Üst üste bir yerlere gideceğinizi görüyorum. Aktif bir hafta geçireceksiniz. Ve burada telaşlı bir dönemdesiniz. Yani özel günler olabilir. Yakınlarınızın özel günü olabilir ya da sizin hanenizin içinde böyle bir günler olabilir. Hani telaşlı olacağınız bir dönemdesiniz ve işinizde de yoğunluk gözüküyor canlarım. Burada boş bir alan var. Arsa olabilir ya da böyle bir yer almak istiyorsunuz ya da yaptırmak istiyorsunuz diyelim. Burada bu konularla alakalı, malla, mülkle alakalı konuşmalarınız olacak ya da niyetleriniz olacak, yaptırmak, almak gibi. Çok böyle düşünceli bir insansınız. Bir kişiye yardım edeceğinizi görüyorum. Zor da olan birisi bu. Yakın çevrenizden birisi olabilir ya da arkadaşınız olabilir. Fakat bir insana destek olacaksınız. Hani niyetinde ne yaptırmak istiyorsa ya da ne varsa önünü açacaksınız ya da maddi yardım edeceksiniz. Bilemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle olumlu bir durumlar yaşanacak. Hanenizin içinde sıkıntılarınız var. Sevdiklerinizle anlaşamadığınız, zıtlaştığınız konular gibi düşünün. Ama bu durumda agresif olduğunuzu görüyorum. Ya da karşı taraf böyle. Çocuğunuz da olabilir. Bakın bu anlaşamadığınız kişi ya da eşiniz diyelim. Hane içinde farklı farklı birbirinizi anlamak, yanlış anlamalar, bu gibi zıtlaşmalar var. Akışta kalın. Lütfen olayların üstüne gitmeyin. Karşı taraf sizi anlamıyor gibi, siz de böyle agresif gibisiniz. Her iki taraf da birbiriyle zıtlaşıyor gibi. Bu durum geçici arkadaşlar. Düzelecek. Üzerine giderseniz de bu olay değişik. Tartışma, kavgaya kadar gidiyor sanki. O yüzden alttan almaya bakın. Karşı tarafın çünkü bir sıkıntısı var gibi ya da alınganlığı var. Öyle bir süreçten geçiyor. Hani kiminle bunu yaşıyorsanız. Ve canlarım benim burada kendinizin sağlıkla alakalı sorunları var. Yani baş ağrınız çok sık gibi.
Boğaz çakranızı çok gösteriyor. Boğaz ağrılarınız olabilir. Bu ayak altları gözüküyor arkadaşlar. Hani böyle bacaklarınıza doğru bir ağrılarınız olabilir. Kesinlikle strese gelemiyorsunuz. Stres yaptığınızda belirli bir yerlerinizde ağrılarınız oluyor. Sırt ağrısı, omuz ağrısı, böyle bir kasılmalar, böyle bir şeyler göründü arkadaşlar sizin bakımınızda. Hani stresten uzak durun. Şu sıralar çok zor bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Üst üste bir şeyler yaşadıysanız biraz gergin gördüm ben sizi. Hemen böyle ani tepkilere açıksınız. Yani hemen bir anda tepki verebilirsiniz ya da yanlış anlayıp. Bir sakin olmaya çalışın canlarım benim. Güzel şeyler olacak. Bakın çok güzel şeyler olacak bu hafta. Görüşmeler üst üste yapacaksınız. Aklınızdaki kişiyle bir görüşmeniz olacak. Hani bu insanla küs olabilirsiniz. İletişimde sıkıntı olabilir. Biraz onun da gerginliği var. Ama düzelir mi? Düzelecek arkadaşlar. Bu kişi biraz konforu çok seviyor. Kendi düşüncelerine göre hareket eden bir insan sizi de çok zorluyor. Hani göz ardı edemiyorsunuz. Bazı şeyleri idare eden taraf siz olsanız da bazı şeyleri de artık göz ardı edemez olmuşsunuz. Yorgunluk var. Bir şeyleri üst üste yaşıyorsanız ondan da olabilir arkadaşlar. Artık tahammül edemiyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle karşılıklı sevgi var. Sadece birbirinizi anlamakta zorlanıyorsunuz. Böyle göründü bakımda. Barışır mısınız? Küs olanlar barışacak gözüküyor. Ama büyük yanlışlarda kesinlikle keskin bitişler var. Hani bazılarınız da beraberliğinde bitiş kararı alacak ve asla dönmek istemeyeceksiniz. Yani bu büyük yanlışlardan arkadaşlar. Hepinize uymayabilir. Aldatma gibi, kandırmaca, yalan dolan gibi konularda. Evet canlarım, bir insan sizi tanıştıracak birisiyle, yakınınızdan birisi gibi vesile olmak istiyor bir şeye. Hayırlı bir iş, hayırlı bir kısmet olabilir. Yani hayırlı bir iş derken isteme olayı, bilemiyorum arkadaşlar. Bir yakınınız sizi birisiyle tanıştırmak isteyecek olabilir. Nasıl bakarsınız bu olaya bilmiyorum ama böyle bir şeyler duyacaksınız. 3 rakamı, 2 rakamı çıkmış. Pek rakam çıkmaz benim bakımlarda ama böyle çıkıyor arkadaşlar. Ve bir çeşme var. Çeşmenin ağzı açık. Çok güzel. Üçlü vakitlerde ya da ikili vakitlerde güzel bir haber alacaksınız para konusunda. Elinize geçecek bir para olabilir ya da bir kısmet, bir anlaşma, iş anlaşması ama arkasının bereketi var yani. Kazanç sağlayacak durumlar olabilir. Kazanç. Çünkü çeşme var arkadaşlar, ağzı açık.
3 güne kadar güzel bir durum yaşanacak yani. Evet canlarım, çok sevineceksiniz. Burada göz aydınlığınız var. Yüzünüzde bir tebessüm oluşmuş. Bir yere gideceksiniz arkadaşınızla. Kafa dengi bir insan bu. Ve ayrıyetten nazınızın geçtiği bir insanla da görüşme yapacaksınız. Bu kafe gibi olabilir, yemek olabilir. Bu hafta çok aktifsiniz yani. Gerçekten görüşmeleri üst üste yapacaksınız. Ama birisini izliyorsunuz arkadaşlar. Aranız iyi değil. Bir insanı izliyorsunuz. Ne yapıyor diye, neden böyle diye. Karşı tarafında merakı var ama sizin daha çok gibi. Bu insan size soğukluk mu yapıyor? Bu kim acaba? Hayatınızda ne yeri var? Hani nasıl birisi bilmiyorum ama gözlemlediğiniz bir durum var ve yüreğiniz kabarmış. Bir sıkıntınız var. Atlatacaksınız canlarım. Ayrıyeten bir malınız var. Bu malınızı ya satmak istiyorsunuz ya bir değişiklik ya da bir şey yaptırmak istiyorsunuz. Tadilat olabilir ya da elinizden çıkartmak istiyorsunuz. Bir karar vereceksiniz arkadaşlar böyle bir durumda. Ve hayırlı kısmetler var. Önünüz açık. Bekar olanlar için güzel bir dönem, kadersel bir süreç. Hayatınıza girecek insanın hayat arkadaşınız olacağını görüyorum. Tanışacaksınız. Güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sıralar, bu Mayıs ayı ya da bu hafta içerisinde hayat arkadaşınızı tanıyacaksınız. Bekarlar. Yani böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Kalbinizde boşsa bakın. Evet, güzel. Çok güzel çıktı. Sıkıntılarınızı geride bırakın. Geçmişi kapatın diyor. Bazılarınız geçmişinizi kapatmanız lazımmış. Bir aldatılma konusu olduysa, bir hata, bir yanlış olduysa size, kim yaptıysa bunu arkadaşınız da yapmış olabilir. Bir hayal kırıklığına uğradıysanız kapatın diyor arkadaşlar, bakın geçmişi kapatın. Böyle insanları da etrafınızdan uzaklaştırın. Çünkü gerçekten çok düşünüyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz. Üst üste şans vermeyin arkadaşlar. Size hata yapan insanlara görmemezlikten geliyorsanız hep aynı şeyleri yaşayacağınız gözüküyor. Hani bunu söyleyeyim. Çok büyük bir ay doğmuş. Sıkıntılarınızı götürüyor arkadaşlar ve bir para çıkacak elinizden. Bakın, bir para çıkacak bir yere. Ya bir yer yaptırmak istiyorsunuz ya bir tadilatlık işiniz var, tekrardan aynı şey gözüktü. Ya da bilemiyorum arkadaşlar, Elinizden malınıza, mülkünüze alakalı bir para çıkacak. Ve bir satışla alakalı da bir beklentiniz var. Bu da ayrı bir konu. Hani bunun da olmasını bekliyorsunuz. Bir şeyleri birleştireceksiniz arkadaşlar. Kafanızda düşünceler çok, yani yapmayla alakalı, almayla alakalı böyle konular bu hafta çok olacak yani. Ve yol çıkmış, çok yolunuz var. Gerçekten burada da yolunuz var. İşle alakalı gidenleriniz olacak. Tatil amaçlı düşünceler yapanlarınız var. Bir kararlar vereceksiniz arkadaşlar. Belki şimdiden böyle bir yerlere karar veriyorsunuz tatil amaçlı. Artık bir yerlerle görüşmeler yapacaksınız. Sinsi insanlara dikkat edin. Düşmanlık var etrafınızda, çıkar meselesi. Bunlar da çok gözüküyor arkadaşlar. Miraslı konularınız olabilir. Burada bir anlaşamadığınız konular olabilir. Bu gibi durumlara dikkat. Gözü açık olun arkadaşlar. Hani mal, mülk konularında, özellikle miraslık durumlarda ya da birisinin çıkarı mı var? Bundan dolayı mı siz inatlaşıyorsunuz? Bir şeyler olabilir arkadaşlar bu konularda. Fakat timsah şeklinde bir insan belirmiş burada. Bunun anlamı düşmanlık. Biz bir insanın akıllıca davrandığını görüyorum ama bunu size samimi gözüküyor. Bir düşmanlığı var. Bir malla mülkle alakalı bir konuda ama farklı gösteriyor kendini size. Böyle birisine bir dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki miraslık bir durumunuz varsa ya da bölünmesi gereken bir malınız varsa bir insandan bir sinsilik görebilirsiniz ya da bir düşmanlık görebilirsiniz, çıkar meselesi gibi. Ama siz daha güçlüsünüz. Siz her şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Kimse sizin arkanızdan oyun oynayamaz. Ya da kimse gizli bir şey yapamaz. Yani önünüze tek tek gelir bu konular. Öyle de bir zamandan geçiyorsunuz. Sadece bunlar olabilir görünüyor. Ama siz de her şeyi fark eder gözüküyorsunuz. Bu anlamda çok güçlüsünüz. Evet canlarım. Bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.